Ya patlatma ya.
Ya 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 ne yapıyorsun?
Böyle böyle vurdum kafasına.
Ya oğlum video çekecektik.
Hadi bir daha bir daha.
Ya abi ya.
Patlamıyor kaç.
Yaparsın ya, yaparsın.
Ya patlat hadi hadi.
Abi parçalanmış.
Yaparsın.
Hadi patlatabilirsin. Ya hadi hadi. Hadi bir daha dene. Lan hadi kalk. Ya hadi. Ya hadi çabuk patlat onu.
Ben de seni çekeceğim.
Tamam bir dakika çekersin. Şu patlatsın bir dakika. Patlatsın bir. Çabuk patlat onu.
Baştan çeksene.
Çabuk patlat onu.
Çabuk ol ya. O videonun bir boyutu var, yükseliyor. Şerefsiz.
Ya dur. Ya dur çocuk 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 burnuyla patlatacak.
Oha.
Oley alkış.
Çekti valla.
Evet çekti.